Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgan. Bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynayacağım. Online kafa topunda neler yapacağız, neler edeceğiz bu konuya girişmeden önce şunu söylemek istiyorum. Online kafa topu bir mobil oyun. Şu anda ben de tabletimden oynuyorum ve tamamen indirmesi, oynaması ücretsiz, bedava bir oyun. Siz de eğer eğer <laughs> eğer eğer indirip oynamak isterseniz videonun açıklama kısmındaki Android ve iOS için ayrı ayrı linkler var. Onları kullanaraktan e, indirme linklerine ulaşabilirsiniz. Ee, ayrıca bir de şunu da söylemek istiyorum. Bu güzel bir şey, sizlerin de seveceğini düşündüğüm bir şey. Ee, bir promosyon kodumuz var. Şu anda ekranda yazmış olması lazım. İnşallah yazmayı unutmam bunu. <laughs> Ekranda yazan o promosyon kodunu kullanarak şuraya giriyorsunuz. Burada ayarlar bölümüne girip promosyona basıp buraya e, Oyunbros promosyon kodunu girerekten şöyle geri çıkalım biz. beş bin altın hesabınıza anında böyle tring diye beş bin altın yapıştırabiliyorsunuz. Yalnız bu kod sınırsız değil, limitli. Ondan dolayı elinizi çabuk tutmanızı öneririm. Onu da söylemiş olayım. Evet, şimdi oyuna yeni gelmiş olan bu çark sistemini yardırıyor olacağız. Bu şekilde tutuyoruz. Hatta şöyle elimle çevireyim. Oo, oo diyerekten şöyle hop, büyük hissediyorum Acun Bey. Bakalım ne çıkacak. Hadi, güvenemiyorum yani. altı yüz altın mı çıktı? altı yüz, hadi şapka. Şapkaya gelmedi ya. altı yüz kırk altın fena değil. Fena değil, hiç fena değil. Ayrıca isterseniz bundan e, sekiz saatte bir ücretsiz bir de ekstra çark olayı var. Reklam izleyerekten bir tane daha çevirebiliyorsunuz şu anda. Geri sayım çalıştı mesela. Görebileceğiniz gibi. Bu arada özel çark var bu arada. Bir tane de bundan çevireceğim oyunlara başlamadan önce. Bu özel çarkın olayı da elli elmasla giriliyor ama şöyle ödülleri görebilirsiniz. Hani iki buçuk milyon altına kadar var. Anlatabiliyor muyum? Bayağı sağlam ödüller. Ve çok da zarara sokan bir e, şey değil. kırk sekiz elmas var. Hani en kötü ödül bile çok fena değil. O yüzden ben bir tane bundan çeviriyorum. Özel çarkı çevirmek istiyoruz. Hop. Haydi bakalım. Ne geliyor? Ne geliyor? Aa, yavaşla biraz ya. yüz otuz beş elmas. Aa, iki yüz otuz bin altın. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Aynen öyle. iki yüz otuz bin altın geldi ee, burada. Değer olarak galiba aralarındaki en düşük değere sahip ödül iki yüz otuz bin altın ama hani o bile <laughs> fena değil. O bile fena değil, öyle söyleyeyim. Ee, burada şimdi günlük oyun şeysi var. Sürpriz çanta olayı var. on tane maç kazandığımızda iki çanta açılıyor. Çantadan sürpriz ödül. Ee, sürpriz çanta adı üzerinde. Benim karakterim bu arada görüyorsunuz. Darth Vader, biraz zincirli falan filan şekilli. Biraz modifiye edelim karakterimizi. Ondan sonrasında oyuna geçelim. Ne alsak? Iron Man'i çok beğenmiştim ya. Iron Man'i ben çok beğenmiştim. Aslında Spider-Man de havalı bayağı. Hazır Spider-Man'in yeni oyunda tanıtılmışken. Vay. Bundan mı alsak lan?
<laughs> Bayağı sağlam, bayağı sağlam karakterler var abi. Anam ne kadar tatlı. Ninja Kaplumbağa. Yalnız ben Spider-Man alacağım ya. Spider-Man alacağım. Çok güzel duruyor. Bunu satın al. altı yüz bin altına satın almak istediğimden eminim. Evet. Bunu kullanan Spider-Man'e bir de Spider-Man kıyafetine benzer bir şeyimiz var mı acaba ya? Öyle bir şey varsa yani. Kırmızı atkı pek gitmez gibi duruyor. <laughs> Pek gitmez gibi duruyor kırmızı atkı. Vay, zinciri takarız bak. Zinciri takarız. Şeklimiz olur yani. Ayakkabıyı da şöyle havalı bir şey yapalım. Ayakkabıyı... O ne lan? Ayağa bak. O çok saçma oldu ama ya. Bu Spider-Man'e uymaz o. Buradan ayakkabımızı da çorap giyelim lan. Çorap giyelim aynen. Aynen. Çorap, <laughs> çorabımızı giyelim ve sahalara inelim. Çorabını giy, sahaya in. Yeni sloganımız bu abi. Bu arada oyundan eğer eklemek isterseniz oyundaki ismim Oyunbros T T. Gelen bütün arkadaş isteklerini elimden geldiğince kabul edeceğim. Onu da söylemiş olayım. Ben e, sekiz tane maç kazandım bu sürpriz çanta için. iki tane daha maç kazanırsak inşallah kazanırız. Yardıralım. Sezondan gideceğim. E, şuradan maça başla diyelim. Amatör ya amatör giriyorum genelde çünkü diğer odalara gelen oyuncular bayağı yüksek oyuncular oluyor. Bir tane yıldız odasına girelim. Eğer kafamıza vururlarsa amatörden devam ederiz artık. Ümit, Ümit adlı arkadaşımızla eşleştik. Ee, ben aynı zamanda telefondan da oynuyorum bunu. Hani ikisinin kontrolleri, tablet daha büyük ya kocaman. Ee, bazen böyle leşleyebiliyorum. En sevdiğim bu arada ters yön. Bir de klon kaleci alalım. Buzlanma zaten benim e, şey standart. Buzlanma standart. Hep kullanıyorum buzlanmayı. Lan oğlum ben diye... Kafa göz girebiliyorsunuz bu arada karşıdaki adama. Oo çok güzel. Lan ters yön mü bastın sen bana? Yo tamam. Oo baba vurdu. Gel gel. Hop. Hop. Adamın klon kalecisi var şu anda. Lan görünmezlik basmış bir de. Çakala bak. Hop. Lan. Kendime atıyordum golü. Oo, adamın iki tane özellik kullandığım şeyi turu kazandım. Çok iyi. Hop. Ters yön bastım adama. Yamul bakayım yamul. Ha. Ho anam. Oğlum ya. Şunu bir alabilir misin? Yalnız kullanamadım. Farkında mısınız bilmiyorum. Baya kötü kullandım buzlanmayı. Biraz da adam oynasın canım. Hadi. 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 Kalecim orada zaten benim. Tut. Teşekkür ediyorum kaleci. Vallahi anam anam anam. Evet çok güzel. Çok güzel. <laughs> Çok <laughs> çok şanslısın diye. Sensin lan şanslı. Son anda gol atıyor. Çok şanslısın, çok şanslısın. Adam da tabletten oynuyordu bu arada değil mi? Daha doğrusu Apple bir cihazdan, telefonda olabilir.
Oo, çok güzel. üç üç hadi. Son saniyeler. Hiç kızma, hiç kızma güzel kardeşim. Bu sohbet seçeneği de geldi oyuna. Helal. Yemezler. Oo reis. Sensin lan. Hadi. Bol şans. Hadi sana da şans diliyorum güzel kardeşim. <laughs> Madem ben şanslıyım sana da bol şans. beş dört buradan da ben oyunu bu şekilde bitiririm arkadaş. dört bin beş yüz altının sahibi olduk burada. Çok iyi ya. Çok iyi. Haydi bakalım yardırmacaya devam edelim. Rövanş isteyelim mi? Hadi yiyorsa gel. Ya. Ben yine Yıldız Odası'nda oynayacağım. Yıldız Odası böyle ortaya biz de bir şeyler koyuyoruz. Ödülü de çok büyük. dört bin beş yüz altın her kazandığımızda. Ondan dolayı ee, bir Yıldız Odası'nda yardıralım abi. Adam Android bir cihazdan oynuyor. Canerix. Canerix adlı arkadaşımız. Buzlanma alalım. Bu arada ee, <laughs> bağlantı problemi falan filan diyordu da. Umarım devam etmez yeniden. Büyük kale mi yapsam ya? Hadi büyük kale yapayım. Bu sefer klon kaleci değil de büyük kale yapayım ikinciyi. Ne haber? Bol şans. Evet. Bayağı şanslısın ya. <laughs> Çok şanslısın. Arkadaş galiba bayağı şanslı. Şöyle çok şanslısın diyelim. Ha tamam, bağlandı. Oo, avans mı verdi? Diyeceğim de hani onlar avanssa bu neydi? Dur lan. Lan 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 girsene. Tekme tokat dövüşebiliyorsunuz bu arada eğer isterseniz. Gol olduktan sonra hocam ne oluyor hocam ya diye şey yapıp hakeme atar yapıp adamla dövüşebiliyoruz. Hop. Dur bakayım. Diyeceğim de. Mal gibi. O ne lan? Ana. Dur bakayım, ters yön bastım adama. Diğer ha bu sefer de diğer oyuncu bağlantı problemi yaşıyor. Anladım, tamam tamam. kırk ping diyor. Bende de sağ üstte az önce bayağı bir ping gözüktü de. Biz de bağlantı problemi yaşıyoruz. Rakip oyundan çıktı veya bağlantısı kesildi. E kazandık. <laughs> Temiz. Birazcık garip bir birazcık garip bir zafer oldu. Ee, şöyle devam edelim. Bir sonraki maça devam edelim o zaman ya. Efsane gireyim mi? Yalnız kafama çok kötü vururlar ya. Bir tane gireceğim. Bir tane efsane gireceğim. Tamam mı? İlk defa giriyorum bu arada. Efsanede ilk defa giriyorum. Umarım kafama vurmazlar ya. Evet arkadaş bir miktar böyle az bir şey az bir şey kafamıza vurdu. Ee, ne yapmıyormuşuz? Daha, daha <laughs> yani efsane liginde falan oynamaya çalışmıyormuşuz. Hele bir birazcık olalım biz ya. Birazcık olalım. Bu arada çantamızı açabiliyoruz. Sürpriz çantayı açabiliyoruz. on üzerinden on. Şöyle çok heyecanlıyım. Oo.
İki elmas, bir krampon ve üç yüz elli sekiz bin beş yüz altın. Aa, aman tanrım ya, çok iyi, çok iyi. üç yüz elli sekiz bin beş yüz altın. Bayağı iyi. Ne kadar da birmiş? altı saatte bir sürpriz çanta açılabiliyor. altı saatte bir sürpriz çanta açılabiliyor ve on zafer aldığımızda sürpriz çantayı açabiliyor. Çok iyi ya. Aşırı iyi yani harbiden. Dur bakayım. Evet, şimdi de oyundaki diğer modlardan oynayalım biraz. Özel odalara giriyoruz burada. Rastgele güç, ateşli top, ee, curcuna, şöyle er meydanı, rastgele zaman. Bu <laughs> rastgele zaman bayağı troll bu arada. Ee, benim en çok sevdiğim bunların arasında curcuna modu açıkçası. Bir tane curcuna modu oynayalım. iki bin beş yüz altın giriş ücreti bunların. Şöyle bir yardıralım. Gerçekten çok eğlenceli çünkü curcuna modu. Ben bayağı keyif alıyorum oynarken. Burada oynayalım birazcık. Spider-Man çıplak ayak, kafasında taç, arkasında kanat, boynumuzda da zincir. Aa, aa! Küçük kaleye yedim golü. Vay anasını ya. Galiba ilk defa küçük kaleye gol yedim bu arada. Böyle minik bahaneler falan filan. Bir takım çakallıklar derken ooo, çok güzel aç-, açtık. Toprak Reis sekizle oynuyoruz bu arada derken ya bu çok troll ya. Hop. Kalede mi bekliyorsun lan? Lan oğlum kalede niye bekliyorsun ya? Çakalı görüyor musun? Hemen kalenin içine girmiş. Tam adam küçülse şu anda. Biz küçüldük tam istediğim zamanda ya. Hakem sarı ver hakem. Adam kendi, kendi yarısında bekliyor bir saattir ya. Hakem ne yapıyorsun ya? Oha, kendim çıkarttım adamın topunu. Lan! Oo tamam. Kır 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 kır. Bu buza tekme atarak yok edebiliyoruz buzu. Hop! Allah! Aa! Oğlum çok kötü yedim ya. Ne geliyor özellik? Evet, ters yön. Oo, çok güzel. sekiz saniyede bir gol atabilecek miyiz? altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hadi lan lan atamadım, atamadım ya. Oğlum koca kafa gelmeseydi. Toprak Reis'e yenildik. Bir tane daha girelim Curcuna modu. Gerçekten çok eğlenceli. Bu Curcuna modunda, e, her tur Rövanş istemiyorum. Lan rövanş yaptık, hadi bakalım. Toprak Reis'e ezelim ama bu sefer. İnşallah ezebilirsek tabi. Bu işte gördüğünüz üzere her tur bir tane özel güç iki tarafa da e, çalışmış bir şekilde başlıyor. Bak mesela ikimiz de donmuş başladık. Evet, ilk gol benden. İlk gol benden. Bu kaleciler bu arada gol yemiyor galiba, bilmiyorum. Şimdiye kadar yediklerini hiç görmedim. Hop. Hop lan oğlum ya. Adamın adamın yarı sahasına girmemem lazım. Benim hatam bu. Adam şu buza karşı buza karşı şey kötü oynuyor. Sarı yiyorduk neredeyse ha. Donduracaktı hakem bizi. Hop. Lan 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 lan. Yine yine adamın yarı sahasında. Oo! Ben böyle bir gol atmadım kendi kaleme. Daha öncesinde. Hop. Evet, çok güzel. Çok güzel. Böyle böyle kalenin içinde beklersen yüz elli yıl. Diğer oyuncu bağlantı sorunu yaşıyor. Hadi bakalım. Toprak Reis, kaçma reis. Ama bu yaptığı insanlığa sığmaz. Bu yaptığı insanlığa sığmaz. Oh tamam. Hadi. dört üç, dört üç. Yapabiliriz bunu. Yapabiliriz. Şöyle kafada sektirelim. Çekti ve yemedi. Hop. Tam tam burun vurdum ha. Hop. altı saniye, beş, dört, üç, iki, bir. Lan çektim. Oğlum ya. Çok kötü bak. Şu son bir saniye kalması çok rahatsız edici bir durum. Dur bakalım. Curcuna modunda biraz daha oynayacağım. Çok eğlenceli. Ya da dur, Curcuna modu oynamayalım. Ee, Curcuna modunda hayır. Curcuna modu oynamak istemiyorum. Başka bir mod oynayalım bu sefer. Rastgele zaman mı oynayalım? Rastgele güç oynayalım abi. Her düdükte kullanmak istediğimiz zaman kullanacağımız bir rastgele güç sahibi oluyoruz bunda da. Bu da çok keyifli ya. Bu da cidden çok keyifli. Gel bakayım gel. Ronaldo, Ronaldo Nudhe adlı arkadaşımızla kapışıyoruz. Ronaldo vurdu, gol oldu. Vurdu, gol oldu. Ronaldo hayal kırıklığına uğruyor ve sıra bizde. Hop. Hop. Çok güzel. Ne geldi? Görünmez olduk.
Vurduk ve yine gol, yine gol, yine gol. Ronaldo, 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 Ronaldo gol yemekten keyif alıyor ve kendi kalesine dört birlik bir skorla hop topu dondurdum. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Evet. Tebrikler bana, bana tebrikler o zaman ya. Hop! Hop! Şöyle bol yükseklikten tertemiz. beş iki. Ters yön basalım bir. Ronaldo'nun aklı karışsın. Ha! Ronaldo ne yapıyorsun? Niye buraya geliyorsun? Ronaldo bu sefer benim aklımı karıştıracak. Ne? Aa, kalenin içinden çıkarttım ya. Çok güzel. Kafa kafa kafa. Ronaldo ile Spider-Man arasında bir kavga çıkıyor. Hakem buna müdahale etmek istese de bir şey yapamıyor. yedi üç. Ronaldo sizden korktu ve oyundan çıktı. Evet, Ronaldo'yu Ronaldo'yu birazcık korkuttuk galiba. Ronaldo'cum, e, kusura bakma ama çok eğlenceliydi. Gerçekten çok keyif aldım. <laughs> Gerçekten çok keyif aldım. Bunu söylemek istiyorum. Ronaldo ile rövanş atamayacağız çünkü kendisi oyundan çıktı abi. Devam edelim. Ben rastgele güçte bir daha oynayacağım ya. Nedense çok keyif aldım. Bakalım karşımıza kim gelecek bu sefer. Ee, Messi Z B S B S sanıyorum şimdi çok yanlış bir kar-, ee, şey de olabilir. Ama sanıyorum Polonya'dan. Hani bayrağı tam olarak tanıyamadım. Karıştırmamışım umarım. Karıştırmışsam da yapacak bir şey yok derken adam ters yön bastı bana ya. Evet. Abi. Lan oğlum dev kalede. Şu ters yön çok kara-, kafa karıştırıcı. Vay arkadaş, adam oynuyor. Za. Görünmez ama görünür. Adama ters yön bastı, <laughs> görünmez. O da görünmez bastı. Ne yaptığını, neyi ne yapacağını, neyi ne mini ya ne ya. Ne yapıyorsun sen orada ya? <laughs> Orta sahadan çıktı, kalesinde top. Hop. Çok güzel çektim aslında şutu da. Dur. Adam güzel oynuyor bu arada. Sakıncalı bir oyuncu. Dikkat etmemiz lazım. Çek artık şutunu. Ha! Ne yapıyorsun? Tamam. Oo! Yuh! Böyle bir şey yok ya. Lan! Oğlum çok kötü oynadım. Messi bize oynuyor ya. Adam oynadı birader. Hop! Küçük kaleye gol. İşte bu. yirmi saniyede aradaki farkı kapatabilecek mi? Arada üç, üç skorluk bir fark var. Küçük kaleye açtı yine Messi. Ve bir gol daha attı.
Yanlış. Ya zıplamaya bastım arkadaş. Şut çektirdim ben orada. Evet, güzel bir gol. Ters yön açtı adam bana. Ters yön çok kafamı karıştırıyor. Aradaki farkı muhtemelen kapatamayacağım ya. Aynen. Messi bu sefer kazandı. Messi bu savaşın galibi oldu. Aynen öyle. Şöylece yardıralım abi. Dur bakayım. Eve dönerim. Ben bu arkadaşla rövanş yapmak istemiyorum. İstemiyorum yani. Gayet açık ve net bir şekilde istemiyorum. Bu arada ateşli top modu var. Bu ateşli top modunda da her zaman toplar ateşli. Adı üzerinde yani aynı şekilde. Bir tane de rastgele zaman oynayalım o zaman. Bir tane de rastgele zaman oynayalım. iki bin beş yüze katılıyoruz. Kazanırsak dört bin beş yüz ödül var. Bu arada eee, bu özel maçlarda da sıralamanın deşiyor olması ayrı bir keyifli yani. Boşa, boşa oynamış hissiyatı vermiyor insanda. Tabii benim için as- aslında o kadar da keyifli değil. Çünkü sınırsız kaybettiğimden dolayı. Şimdi büyük kaleyi açalım adamda. Buzlanmayı açalım. Ee, çok hızlı çok hızlı birkaç tane skor atmak istiyorum. Çünkü her an bitebiliyor ya. Bir de klon kaleci açalım. Her an bitebildiğinden dolayı çok hızlı skor almak istiyorum. İki tane skoru özel güçlerimle alacağım hızlıca. Şu... Ya yürü git! Oyundan mı çıktın daha ilk skorumu atarken ya? Vay arkadaş, adam yaptığım harekete yaptığım harekete saygı duydu ve adam oyundan çıktı resmen ya. Hadi bir el daha girelim. Eşleştik. Oka, Okazazi otuz sekiz. Bol şans sana da bol şans. Buzlanmayı açıyoruz. La la ra ra ra. Go go go. Haydi bakalım. Çok güzel. Bu bir. Hop. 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 Lan oğlum. Aa, adam büyük kaleye küçük kale bastı ya. Her an her zaman bitebileceğinden dolayı ben böyle şey kullanıyorum. Lan. Lan kır şunu kır. Oh. Dur bakayım dur. Dur orada. Lan oğlum ya. Güzel güzel oynadı ama. Güzel oynadı o Kazazi. Bir anda çekecek. <laughs> Çok güzel oynadın ya. Çok güzel oynadın. Tebrik ediyorum seni. Adam kendine taktik geliştirmiş resmen. Kendine gol atma taktiği geliştirmiş. üç sıfır öndeyiz bu arada. Her an her zaman bitebileceğinden dolayı çok gol yememek gerekir derken hop hemen bir tane gol yedim tabii onun üzerine. Okazaze'nin benim kaleme değil de kendi kalesine odaklanmış olduğunu düşünüyorum bu arada. Genel olarak derken üç iki oldu. Evet. Bu kadar lafın üzerine adama kaybedersek çok ayıp olur yalnız ya.
Bir gol daha geliyor mu? Gelmedi. Son anda direkten döndü. İki kere direği yaladı. Yuttu resmen. Direği yuttu resmen. Spider-Man'in şutları direkleri yalıyor. Haydi bebeğim. Hop. Spider-Man güzel bir kaleci derken adam adam attı golü. Bitti. Berabere bitti. <laughs> Berabere bitti. Aynen öyle. Okan Zazi ile de berabere kalmış olduk. Bayağı da bir maç oynadık ya. Bayağı da bir maç oynadık. O zaman videomuzun burada sonuna gelelim. E, Sizler de eğer beğendiyseniz, eğlendiyseniz ve keyif aldıysanız, oyunu da oynamak istiyorsanız videonun açıklama kısmındaki Google ve Android için linkleri, e, Google ve Android nedir ya? iOS ve Android için ayrı ayrı linkler var. O linkleri kullanaraktan oyunu indirebilirsiniz. Dediğim gibi eğer oyundan eklemek isterseniz Oyunbros T T nikim. Ekleyen herkesi elimden geldiğince kabul etmeye çalışacağım. Ayrıca promosyon kodumuzu da kullanaraktan ne yapabiliyorsunuz? Hesabınıza beleş altın alabiliyorsunuz. Misler gibi yani, hiç uğraşmanıza gerek yok. Oyun yüklüyse, yüklü değilse de çok hızlıca yükleyin zaten. Ee, yani en fazla zorlasam beş dakika falan sürer oyun yüklenmesi. O şekilde devam edebilirsiniz. Videonun burada sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz, eğlendiyseniz ve keyif aldıysanız ayrıca videoya parmak atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.